Evet, şimdi bastı alışveriş merkezine gideceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Çünkü şu anda çocukların dışarı çıkma saati değil mi?
Ya. Evet ama su ağacı da koyulacak şey sütü.
Sence niye koymuşlar çöpü oraya? Gel bakalım bir.
Hadi ya, geç kalacağız.
Gel tamam. Sence bu çöpü buraya niye koydular?
Niye?
Çöp mü acaba yoksa başka bir şey mi?
Soğuktan dolayı. Soğuktan dolayı, soğuktan.
Ha, sofra mı?
Evet, donmasın diye. Kar yağıyor ya, Ankara dün kar yağdı.
Ha, doğru.
Donmasın diye kapatmışlar. Hadi gidiyoruz.
Yerlerini de
Çocukların 2 saati var ne? Değerlendirelim. Bizi takip edin.
Ama. Ah. Konuşma, ağzında maske var.
plastik gibi kostüm.
Ağzında maske var ki konuşma.
Niye anne?
Oksijene ihtiyacım var.
Hadi Ömer.
Elini maskeni sürme dışarıda.
Böyle olur mu? Anne bak burnumdan indirdim.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, Amcamole geldik. Markamın şeyini söyledik. Neyse.
Git git git.
Anneciğim elini yere sürme, tamam mı? Sürersen maskene sakın dokunma.
Tamam.
Tamam. Gel benimle.
Git git.
İncelenmiyor. Oy, bilgisayarlara bak. Kim bunu video yüklemiş?
Aç bakalım.
Açma açma.
Aç.
Açmayacağım.
Oo.
Oy.
Oyun bilgisayarları.
Bir eklenecek. Değil mi?
Hı hı.
Hepsini kendi servisine mi gitsek ya? Bizde onda yok.
Ömer. Ömer neye bakıyoruz?
Oyuncaklarına bakayım. Şu an istediğim bir şey bulamadım. Ne bakayım? Ne yapayım alma. Çok gitmeyeyim. Kostümüm var. Bunlar ne? Bu ne ya? <laughs>
Roblox'lar şurada.
Abla.
Burada indirim yaparlar mı?
Bilmiyorum.
Bu kaç lira?
Etiketi koparmışlar, şunda var.
99 TL'ymiş fiyatları. O zaman o Jailbreak. Jailbreak müze. Güzel. Criminal parası, paralarını verdiğimiz şey. Polis özel harekat mı? Polis özel harekat. Hapisten kaçmış kriminal 5'e girmeden buraya gelmiş. Evet, bu olmaz. Olmaz. O 300 dolardan bahsediyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz bu Roblox'u aldık. Burada bilmem ne bilmem ne bilmem ne yazıyor. 3 yaşından büyük küçük çocuklara vermiyordu. 3 ve 6 için. Burada kod var. Kodu kimseye göstermem. Benden önce yazarsınız. Mix matıcı.
Oyuncakta neler var?
Bu var.
Ne o?
Dalgıç malzemeleri.
Evet. Oksijen tüpü.
Evet.
Ayaktaki palet mi o? Ayak neyi?
Palet.
Evet.
Mızrak. Su köpek balığını öldürmek için.
Ha, köpek balığı yakalayacak.
Aynen, bunun bir de oyunu var.
Bundan Serhat'a da çıkmamış mıydı? O değil mi bu?
Yo.
Hatırlıyorsun değil mi?
O değil ya.
O değil değil mi?
Hı hı.
Evet.
Yoksa boşuna mı sorarız? O kullanmıştır o kodu yoksa.
Evet tamam.
Evet arkadaşlar, son gördüğünüz gibi oyuncağımızı yaptık. Bu şunu köpek balığı. Bu ne köpek balığı? Hangi köpek balığıydı?
Şey ya, çekiç mi ne, öyle bir şey, değişik bir şey.
Çekiç köpek balığı mı?
Evet, öyle bir şeydi de. Güzelmiş aslında oyuncak. Beğendim şimdi. Evet. Kodu nerede? Kodunu paylaşabilir misin bizimle?
Benden önce girmezlerse.
Bak,
Azıcık
Evet arkadaşlar, burada kod varmış. Bu kodla giriyorlar.
Yok tersinde.
Tamam, gösterme o zaman. Hem öyle diyorsun. Evet, buradaki kodla giriyorlar. Roblox şeyi veriyor.
Altında adresi var web sitenin.
Evet. Ne, Roblox mu veriyor?
Hayır. Bedava eşya veriyor.
Ne mesela?
Ama bizden başka kimse aramıyor. Bir yazdık mı başka kimse yazamaz.
Tek kullanımlık bir kod. Anladım. Tamam. Hadi bay bay o zaman.
Ve şu kodu iyice kazıyalım. Adamın tırmığıyla kodunu kazıyoruz. Abone olmayı katmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Bizim bir de kitap çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmasınlar, değil mi? Haftaya haftaya.
Aynen. Trink. Aklımda sıkandı.
Hadi bay bay.
Bu intro dur.
Evet, Koz'un kitap çekilişine katılmayı unutmayın.
Evet.
1 Ocak'ta çekilişimiz var. 5 set kitap dağıtıyoruz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.